Bir kafa ve gol! Top ağlara gidiyor. Ahmet Dursun atıyor. Numa. Şimdi Ahmet. İkinci gole gidiyor Beşiktaş. Ahmet ve gol! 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 Ahmet Dursun golünü attı. Ahmet Dursun atıyor ve Beşiktaş bir dünya devini yıkıyor. Ahmet attı. Nefis bir gol.
İyi işler yaptık. Çok pozisyon ürettik. Kaybetmek önemli değil, değerli olmak önemli arkadaşlar. Ben onun peşindeyim.
Şimdi burası e, estetik, dermatoloji ve saç ekiminin olduğu kat. Hisar Hastanesi G C I belgesine sahip bir hastane. Her bölüm var. Arşimed Saç Ekimi. Bakalım neler olacak. <laughs> Buyurun. E şimdi normalde ekim yapılan kişilerde memnuniyetsizlik oluyor. Niye? Yapay görünüyor. İşte çim adam diyorlar vesaire. Baktığında aa saç ektirmiş falan. Halbuki çok doğal bir şey olması gereken şey. Var olan saçlarınızı siz geri istiyorsunuz mesela.
Bazılarında doğru öyle duruyor, bazılarında öyle durmuyor.
Ama hocam
Mesela Ahmet'te öyle durmuyor mesela.
Mesela bazıları da duruyor, bazıları niye?
Evet, bazı teknik kötü demek ki.
neden? Çünkü
Bizim çıkış noktamız tam bu saç tepe noktası. Bu başlangıcı biz hiçbir zaman unutmuyoruz hesaplama yaparken. Yani biz alın çizgisinden hesaplamayı yapmıyoruz. Buradan hesaplama yapıp alın çizgisine ulaşıyoruz. O yüzden de doğallık garantili. Dünyanın hiçbir yerinde bir dizilim tekniği yok. Hepsi alıp toplama üzerine. Sizi böyle alayım.
Saçlara da bakalım mı?
Bir saçlarınızı kon-
Yani şu an saçlarınızda şekillendirici var ve hani şey e, taramanızdan dolayı yoğunluğunu çok kestiremiyorum.
evet.
E, ama muhtemelen saçınızı yıkadığınızda seyrek bir görüntü oluşuyordur.
Hani biz buradan başlıyoruz derken ben hatırlamıyorum nereden yaptıklarını.
Önden başlarlar, önden başlarlar, buradan başlar ve geriye doğru giderler. Bizim Arşimed tekniğinde biz buradan başlayıp öne doğru gidiyoruz.
Ne fark ediyor?
Şimdi bizim kanallarda birbirinin üstünü kapatan kanallar vardır. Ben bunu böyle başladığımda ve bunun üstüne bu şekilde modelleme yaptığımda kafanızın hiçbir yerinde boşluk oluşmaz. Saç birbirinin üstünü kapatarak.
Ee, sıkıntı ne oldu biliyor musun? Saçlarımı kısa kestiğim zaman bazı saçlar mesela hava, havada duruyor gibi böyle. O kötü.
Yönlerle alakalı, yani tamamen teknikle alakalı bir şey.
Evet.
Mesela bu bizim hastamızın onuncu gün, on ikinci gün görüntüsü bakın. Hiçbir boşluk görmüyorsunuz ve saç uzadığı anda, bu daha kısa hali. Uzadığı anda birbirinin üstünü kapatacak şekilde gelir.
Şeyin garantisini veriyorsunuz. Siz ektiğiniz saçların yüzde yüz orada e, çıkacağını ve orada yoğun bir şekilde olacağını.
Hı hı. Doğallık bizim çıkış noktamız zaten en önemli şey.
Aynen. Tabii.
Bilen birini ikna edebilmek daha değerli.
Ya ben şu anda bir daha bir daha yaptırmak istiyorsam demek ki yüzde yüz memnun kalmadım ki o yüzden yaptırmak istiyorum.
Hı hı. Arşimed'de de çıkış noktasını anlatabildik mi size? Doğal görünümün neden yakalandığını.
Anladım, anladım. Tepeden başlayıp öne doğru gitmesinden dolayı.
Hı hı hı. Peki size bugüne kadar tepe tutmaz deniyor muydu?
Tepe en zor tutan yer dediler. Bazen tutmayabiliyor. Ekilen saçların normalde yüzde yetmişi yüzde sekseni tutar diyorlar. Ne kadar doğru ne kadar yalan onu da bilmiyorum.
yüzde doksan sekizi tutar diyoruz biz.
Hemen uzmanımız burada.
Ya onları
O yüzde bir ikiler de hani yıkamalarla falan filan kayıplardır.
Evet, bizdeki oran, Arşimed'deki oran yüzde doksan sekiz mesela.
ya. Ben mesela öyle biliyorum.
Tepe tutmaz diye bir şey yok.
Peruk takmış gibi aynı.
Tepe tutar.
Peruk mu taktınız adamlara, doğru söylüyorsun.
Yeter ki gerçekten değil ya. İş, aşama aşama bakın, ekim aşamaları var.
<laughs> Yok yok, inanıyorum ya.
Bakabilirsiniz bakın bu son hali.
Ya işte.
Yani burada örnekleri var. Tabii ama yani bir, müthiş bir şey. Yani ben yüzde yetmişinin tuttuğunu zannediyorum. Siz yüzde doksan sekiz, yani demek ki bize yalan söylediler.